Merhaba. Bugünkü konumuz çok ilginç. Çalışanların yaratıcı zekası bir servettir. Servet üzerinde oturuyorsunuz. Çalışanların çok değer görmediği tabii bir ekosistemde bulunuyoruz. Açıkçası çalışanların makinenin bir parçası gibi algılandığı bir iş dünyası e, platformundayız, ekosistemindeyiz. Neden böyle? Çünkü dünyada son yirmi yıl, belki de dünya tarihinde ilk kez sermayenin, fiziki sermayenin değil, beşeri sermayenin çok daha önemli olduğu bir dünya ortamında yaşıyoruz. Yani bunun adı entelektüel sermayedir. Nedir entelektüel sermaye? Bir kurumun ve firmanın eve götüremediği şey entelektüel sermayedir. Yani çalışanların aklının içerisindeki bilgiler, fikirler ve kültür entelektüel sermayeyi oluşturur. Şimdi onun için bütün dünyada büyüyen ülkeler, firmalar, çalışanların zekasından nasıl yararlanabilirim üzerine büyük bir ekonomi oluşturdular. Ve diyorlar ki iki bin yirmi beş yılına kadar dünyada çalışanların yaratıcı zekasının ortaya çıkartacağı ekonominin büyüklüğü iki trilyon dolar olacak. Acaba Türkiye'deki bizim firmalarımız, kurumlarımızın sahipleri, patronları bu işin farkında mı? Ona bir bakacağız. Ülkelerin gelişme aşamaları ve bu aşamaların özelliklerine bakalım. Üç bölüme ayırıyoruz. Bir, faktör temelli bir büyüme ekonomisi. Bunun karşılığı nedir? Tabii düşük gelir bandında bulunuyor. Burada üretim faktörleri toprak, vasıfsız iş gücü ve emtia olarak. Dünyada şu an tabii belki Afrika ülkeleri, Güney Asya'da bazı ülkeler bu sınıfa giriyor. İkincisi Türkiye'nin de içinde bulunduğu kategori yatırım temelli orta gelir bandında bulunuyor. Zaten biliyorsunuz Türkiye'de bu anlamda orta gelir tuzağına takılmış bir ülke son yedi sekiz yıl içerisinde orta gelir bandını aşamadı. Eğer burada daha devam ederse sıkıntının büyük olacağını işin ekonomi filozofları söylüyorlar. Buradaki espri yerli üretim süreçleri için Küresel ekonomiden sizin bir şeylere ithal etmeniz lazım. Türkiye'nin de biliyorsunuz ihracatın içerisinde yüzde altmıştan fazla ithal malları, ürünleri vardır, ham maddeleri vardır, teknolojisi vardır. Eğer bunu ithal edemezseniz mevcut ihracatınızı yapamazsınız. Onun için tabii ki geliriniz düşer çünkü ithalata bağımlısınızdır. Türkiye bu bantta bulunuyor. Üçüncü aşama ise inovasyon temelli ekonomi. Burada yüksek gelir grubundan bahsediyoruz. Yani odak noktası yenilikçi ürün ve hizmetlerin e, ülkeler arasında ve firmalar içerisindeki rekabet edebilirliğini görüyoruz. Şimdi burada bir istatistik var, çok önemli, onu söylemek istiyorum. Şimdi derler ki ekonomi filozofları, dünya ekonomisinin şu anda üçte biri son beş yılda üretilen ürün ve hizmetlerden gelmektedir. Ve devam ederler. Önümüzdeki beş yıl içerisinde dünya ekonomisinin üçte ikisi, bakın çok çok ciddi bir rakamdan bahsediyorum. Üçte ikisi <clears throat> son beş yılda üretilecek olan ürün ve hizmetlerden gelecektir der. Şimdi bunu anlayabiliyor musunuz? Yani eğer sizin ürettiğiniz ürün ve hizmetler son beş yılda üretilenler içerisinde değilse o zaman sizin piyasada şansınız çok fazla kalmıyor demektir. Ee, ülkemizin üç milyona yakın firma var malum. Dolayısıyla bu konuyu gerçekten önlerine, şapkasının önüne alıp düşünmelerini öneriyoruz. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Bir firmayı nasıl yenilikçi yaparsınız? Öncelikle burada iç inovasyon dediğimiz, yani kurum içerisindekilerin inovasyon fikirlerini almak. İki, müşteriyle işbirliği içerisinde olmak, tedarikçiler, üniversitelerle işbirliği ve startuplar. Startuplarda, startup dediğimiz kimlerdir? Startup biliyorsunuz sermayeye ihtiyaç duymayan girişimcidir. Bu ne demek? Yani startup aslında ilk girişimci, yeni girişimci anlamında. Startup demek öyle bir fikri var ki ona birçok sermaye bulabilir. Melek yatırımcılar, risk sermayesi vesaire. Şimdi baktığımız zaman gelişmiş ülkelerin en iyi teknolojilerini ellerinde tutuyorlar. Az gelişmiş ülkelere daha eski teknolojileri gönderiyorlar ve dolayısıyla bizim gibi ülkelerin esasında ileri Ar Ge yapmalarını engelliyorlar. Çünkü ellerindeki yüksek teknolojili o bilgi, know-how ve dolayısıyla altyapı Bunu gerektiriyor. Bizim gibi ülkelerde onların bizim istediğimiz, onların istediklerini bizim argelerimiz yapıyor. Bir de gelişmiş ülkeler katma değeri düşük ürünlerin üretimini yine ikinci, üçüncü dünya ülkelerine yaptırıyorlar. Örnek veriyoruz. Yani bir otomobil, otomobilin veya bir bilgisayarın ana komponentlerini kendilerini yapıyor, kendileri yapıyor, işletim sistemlerini kendileri yapıyor. Ama o ürünün ekranıdır, o ürünün ana parçalarıdır. Bunları bizim gibi ülkelere yaptırıyorlar. Bizim tabii normalde bunu aşmamız gerekiyor. İnovasyon fırsatları nasıl yakalanır? Önce bakın burada çalışanların inovasyon fikirleri, müşterilerin değişen gereksinimleri ve rakiplerin çalışmaları var. Yani rakiplerin her çalışması bir kere inovasyon fikridir. Müşterilerin değişen istekleri, gereksinimleri inovasyon e, fırsatlarını yakalamamızı sağlar ve aynı zamanda e, tabii rakiplerin çalışmaları da. Dünyada inovasyon kaynaklarının başında bakın çalışanlar geliyor. İlk başta demiştik ki çalışanlar aslında sizin servetinizdir. Bu servet üzerinde oturuyorsunuz demiştik. Şimdi burada dünyada çalışanlar bir inovasyon kaynağı. İş ortakları, müşteriler, danışmanlar, rakipler vesaire. Peki Türkiye'de acaba bu tablo nasıldır diye sorduğunuzda ben size söyleyeyim. Türkiye'de çalışanlar inovasyon kaynağı olarak görülmez. Görülmüyor. Muhtemelen bir miktar daha görülmeyecek. O, o şekilde bakılmıyor çünkü. Türkiye'de rakipler, müşteriler ve iş ortakları, tedarikçiler bir inovasyon kaynağıdır. Yani aslında rakip yapar, siz yapmak zorunda kalırsınız. Müşteri talep eder, siz yapmak zorunda kalırsınız. Ve tabii ki tedarikçi ister, siz yapmak zorunda kalırsınız. İnovasyona giden yolda bir örnek göstereceğim size. Bu ayakkabılara bakın. Bildiğimiz ayakkabı. Şimdi bunların tabanları oldukça sorunlu. Neden sorunlu? Çünkü şurada sinir uçlarını harekete geçirmeyen bir yapı var. Fakat şimdi göreceksiniz bir sistem geliştirildi. Bu e, alüminyum ayakkabı. Yani metal sistemler ayağın tam yere basmasını ve bütün sinir uçlarını uyarmasını sağlıyor. Doğal ayakkabı. Eskiden de insanlar biliyorsunuz doğal ayakkabılarla hareket ederlerdi. Bunun aynı zamanda sağlığa iyi gelen tarafları da var. Şimdi bu ürünü niye gösteriyorum? Reklam olsun diye değil, değil tabii ki. Bu ürünün bir özelliği baktığınızda e, bundan birkaç yıl önce kişinin isimlerini üzerine yazdılar. Daha sonra bunu e, farklı bir markada yaptı. Dolayısıyla e, bu isim yazma meselesi hiper kişiselleştirmenin bir yansımasıdır. Yani ürünler artık kişiselleştirmeye doğru gidiyor. Eğer siz de ürünlerinizi kişiselleştirebilirsiniz, İnsanların bunu almasını sağlarsınız, kolaylaştırırsınız ve tabii ki o piyasayı hareketlendirirsiniz. Bu ürünleri alanlar aslında kendilerini almadılar, hediyelik aldılar. O sene Coca-Cola üç misli satış yaptı. Yine baktığınızda bu ürün de bir zayıflama ürünü olarak inovatif dünyaya katılabilir. Bakın buradaki balonlar, inovasyonda biliyorsun çarpışma diye bir şey vardır, eşleştirme vardır. Bu balonlar farklı sektörden geliyor ama bunu eğlence sektörüne uyarladılar. Akıllı yüzükler ise bununla ödeme yapabiliyorsunuz. Cep telefonundan gelen mesajlar size, mikroskopik ekranı var burada, onu görüyorsunuz. Mesajları görüyorsunuz. Ekrana gelen e, aramaları görüyorsunuz vesaire. Yani önümüzdeki dönemde muhtemelen çipli yüzükler hayatımızın değişmez parçası olacak. Teşekkür ederiz.